Bak fişini bunun içine koydum. Dur ekmek vereceğim.
Yani Fulya o kadar boş konuşuyorsun ki. Yemin ederim bak.
Anam bir tane çiçek kalmış. O başka da ekmek çok da değil.
Yumuşak mı?
Nasıl yapacağız?
Yumuşamaz mı?
Bu böyle sabah mı?
Yok şimdi.
Bir saat durursa yumuşar. Şöyle bağlı.
Tamam bir tane de şey alayım o zaman. Çorba alayım. Onunla yapayım.
Ay.
İşkembe. Ezogelin var mı? Yok.
Domates çorbası var. Öyle gelen yok.
Tamam.
Ona çekelim mi 25?
Çorba ne kadar?
25. Hazır çorbalar.
25. Çekelim.
Hı. Bak 25 yazıyor. Fişini vereceğim sana zaten. Şuraya.
Bunları çektin değil mi?
Aha. Onlar 70 liraydı ya. Burada koydu.
O 2000 TL mi yedin? Allah gene söylüyorum sana. Senin çocuğuna bir şey demiyorum.
Kim yedi onu?
Çocuğa bir şey demiyorum. Tamam mı? Ben çocuklara karşı çok hassasım. Ama yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana. 4 gün beni paramı harcattırdın. Yok Eren'e git, oraya git, buraya git. Ondan sonra 2000, tabii ki konuşacağım 2000 TL'yi. İnanmayın bu Fulya'ya. Yalancının önde gideni bu.
Al.
Kendisini sahte avukat olarak tanıtıyor. Yok bilmem ne olarak tanıtıyor. Yalancının önde gideni. Siz de biliyorsunuz.
Afiyet olsun.
Hadi iyi akşamlar abla. Evet şu an 7 günü aldım. Ekmek aldım. Ekmek de biraz bayağı şey kuruymuş. İnşallah şey olur.
Sana yazıklar olsun, sana yazıklar olsun. Bir de Şengül hakkında konuşuyorsun. Ondan sonra da iyi etti o sana o kişi. Heh. Çünkü sen onunla işbirlikçisin. Hadi hadi uğraşamam ben seninle. Tamam? Seninle uğraşamam. Hiç uğraşamam. Bana İnci gönderse ne olacak? Feride göndermese ne olacak? Ha? Tamam, sana gönderiyorlar işte. Dakikada bir ben oğlumu götürmüyorum hastaneye. Küründen. He. O yüzden. Şu an gündeme İnci'yi mi getireyim? Feride zaten gündemde. Sen ahlaksız kadın, vicdansız kadın. Madem köpeğin, oğlun sürekli rahatsız oluyor da, o zaman evinde bir köpek besleme, büyük veya küçük. Canım sana zahmet ha. Aa, kapıyı ben açık bıraktım. Doğru ya.
Tamam dediniz.
Terbiyesiz, ahlaksız kadın seni. Utanmadan bir de kalkıyorsun. Şengül hakkında konuşuyorsun. Bir de Gizem hakkında konuşuyorsun. Değil mi? He? Sen Gizem'i nereden tanıyorsun? Tabii Gizem sana gerçekleri konuştuğundan dolayı. Evet efendim, şu an hastaneden geliyorum. Ay, şey aldım. Kendi kendine ne yapmaya çalışıyorsun ben anlamadım ki. Senin adını bile burada vermek istemiyorum. Çünkü benim ağzımdan çıkacak olan bir isim prim vermek demektir bu. Tamam mı? Sen kimsin? Sen kendini ne zannediyorsun? 2000 TL'mi de gönder. Göndermezsen ben de senin hakkına gideceğim. Gerekli işlemleri yaptıracağım. Hadi bakalım. Heh.
Yok, kimse kimseden niye zorla? Kendisiyle görüşmek istemiyorum. Bak. Kollarıma bak. Değer miydi? Değmezdi. Ama sen beni 4 gündür kandırdın. O 2000 TL'yi bir şekilde bana göndereceksin. Ben sana borç verdim. Sen de beni borçlandırdın. Heh. Bak hastaneye ne kadar para giderken ambulans aldı beni. Gelirken de taksiyle geldim. Hı. Kendi kendine oradan ötüp duruyorsun. Yok efendim şöyle, Şengül'le, Gizem'le, Zeynep'le. Sen işbirliği kimle işbirliği yapıyorsun? Aşkanca. Ha? Kimle? Onu ben söyleyeyim mi? Direkt adını vereceğim. Bilal Beşli ile. Bana geliyorsun diyorsun ki ne? Aa, senin hakkında o kadar davalar açtı. Avukatın seni arıyor. Uzlaştırmacı seni arıyor. Bak Siboş, vazgeçme. O tüm davalarını geri çeksin diyerekten. Tamam, doğru. Doğru. Bana ne Bilal Beşli'den, bana ne senden. 2000 TL'mi göndereceksin. Tamam. Kollarıma zarar verdiğim senin yüzünden. Bilal Beşli yüzünden. Feride'ye talimat veriyormuşsun. İnci'ye talimat veriyormuşsun. Bana ne İnci'den? Bana ne Feride'den? Bana ne senden? Gene gittim ekmeğimi aldım. Gene gittim dikişlerimi attırdım. Dangalak. Sahte avukatlar. Birisi Bilal Beşli, birisi de Fulya Öztürk.